Değerli konuklarımıza hoş geldiniz diyerek teknoloji gündemimizi aktarıyorum Şenol Bey. İlk haberimiz Togg iki bin yirmi üçte yirmi bin adet akıllı cihaz üretecek haberi. Haberin detayları: Togg iki bin yirmi üç yılında yirmi bin adet akıllı cihazı üretecek ve akıllı cihazlar yıl boyunca kullanıcılarına teslim edilecek. Togg yetkililerinin açıklamasına göre beş Şubat'ta yoğun ilgiyle başlayan N F T açık arttırmasını ülkemizi derinden sarsan deprem felaketleri nedeniyle altı Şubat'ta durdurarak ileri bir tarihe ertelendiğini duyurdu. Başladığı günden on gün sonra tamamlanacağı akıllı kontrat ile blok zincirine işlenen N F T açık arttırması, depremin maddi manevi yıkıcı etkilerinin derinden yaşandığı bu zaman diliminde şartnamesinde de açıkça belirtildiği gibi kendiliğinden sona ermiş oldu. Açık arttırmanın ileri bir tarihe ertelendiğinin duyurulmasından sonra bazı kullanıcılar Trumore dijital varlık cüzdanlarındaki AVAX'larını çektiler. Bazıları ise cüzdanlarında tutmaya devam etti. yüzüncü yıl özel seri araç siparişi verme hakkı tanıyacak N F T açık arttırmasının ertelenmesi, Togg planlarında değişikliğe neden olmadığı ifade edilen açıklamalarda markanın Mart ayı içinde web sitesi ve Trumore uygulaması üzerinden ön sipariş almaya başlayacağı, siparişleri ve siparişlerin teslimatı sıralamasında çekilişe göre belirleneceği ve Mart ayı sonundan itibaren ilk akıllı cihazları kullanıcılarına teslim etmeye başlanacağı yetkililer tarafından kamuoyuna aktarıldı.